Gizemli sorular ve bulmacalar, esrarengiz olaylar, mantıklı cevaplar. Küçük bir ekip bununla uğraşıyorken, ipuçlarıyla renkli maceralar. Oo, meraklı Hafiye, meraklı Hafiye, çözer öğrenir meraklı Hafiye, meraklı Hafiye, meraklı Hafiye, çözer öğrenir meraklı Hafiye, meraklı Hafiye.
Hay! <laughs> Ha? Oh. Daha yukarı abi, daha yukarı.
<laughs> Sanki uçağa bindin. Bu kadar oluyor işte. Yetmez mi?
Yetmez. Roket gibi salla. Aya kadar yukarı.
Bak şimdiden söylüyorum. Roketin yakıtı bitti bitiyor.
Az önce iftarda yaktık, yemek yedin ya.
Bilmişe bak sen. Bir yemekle kendini aya kadar taşıtacak.
Sen abilerin en güçlüsüsün, yaparsın.
<laughs> Büyümüş de abini övüyor. Seni uyanık.
Aa, bak Canel abi geliyor. Canel abi.
Caner abi.
Nil, baksana ne getirdim.
Ha? Yaşasın! Balon! <laughs>
Tam zamanında geldin. Salıncak sallamaktan kollarım uyuştu.
Bilsem biraz oyalanırdım. Nil gayet mutlu görünüyordu.
Ona kalsa sabaha kadar sallamamız gerek. <laughs>
Teravih saati geldi. Nil'i eve bırakmayacak mıyız?
Annem caminin önünde alacak Nil'i.
Biraz zamanımız var o zaman. Namazdan sonra Sultanahmet'te gezer miyiz? Yarın tatil nasıl olsa.
Olur ama önce Arif Baba'ya uğrayalım. Çıkarken istersen teraviden sonra uğra demişti.
Olur. Zaten sahura daha çok var.
Oh. Oh.
Ah be Rıkkıbız, az daha tepe üstü düşüyordum. Ah. Oh. Aman. Bak ne işler açtın başıma. <laughs> Tamam tamam. Hemen asma suratını. Mübarek Ramazan kırgınlık olmaz.
<laughs> Ha şöyle, neşelenelim değil mi? Telaştan elimiz ayağımıza dolaştı. Oo, kimler gelmiş? Allah kabul etsin gençler. Hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar Arif Baba.
Hayırlı akşamlar. Allah kabul etsin.
Maşallah size. Hiç teravih aksatmadınız. Gözümden kaçmıyor.
Çok şükür.
Çok şükür. Rıkkıbız.
Özlemiş bizi. Baksana yerinde duramıyor.
Ben yetişemiyorum artık oyunlarına. Allah'tan siz varsınız. Sayenizde biraz nefes alıyoruz.
Arif Baba senden şikayetçi Rıkkıbız.
İyisi mi sen bizimle gel bugün. Sultanahmet'e gezmeye gideceğiz.
Sen onlara kulak asma Rıkkıbız. Bunca yıllık hukukumuzu bozacaklar. <laughs>
Yok daha neler. <laughs> Rıkkıbız'a değişiklik olur, sen de biraz kafanı dinlersin diye dedik Arif Baba.
<laughs> Biliyorum, latife ediyorum. Zaten sizi de hiçbir yere bırakmam. Bak, hazırlığa başladım.
Oo, bu nasıl hazırlık? Sanki bütün mahalle sözleşmiş burada toplanacak.
Bizde gelenek oldu. Ramazan ayında birkaç akşam mutlaka esnaf arkadaşlarla bir araya gelir, sohbet eder, hoş zaman geçiririz.
O zaman yardım edelim.
Sizin başka bir göreviniz var. Önce onunla ilgilenin.
Görev mi?
Ali ile zaten sözleşmiştik. Sen sürpriz oldun Caner. Madem buradasın, yardımını esirgemezsin. Size tadımlık hoş bir bulmaca hazırladım.
Biz ziyarete gelmiştik. Şansımıza bulmaca çıktı. <laughs>
<laughs> Özlemiştik, iyi oldu. Nereden başlıyoruz?
Bugün ipucu yok. Ağız tadıyla bir bulmaca çözün dedim. İstediğiniz yerden başlayın.
Ha? İpucu yok mu?
<laughs>
Hangisi daha zor bilemedim. İpuçlarını çözmeye çalışmak mı? Yoksa ipucu olmadan bulmacayı bulmak mı?
Ben ipuçlarını tercih ederim.
Bazen ipuçları da çok zor oluyor. Anlayıncaya kadar göbeğimiz çatlıyor.
Böyle boş boş etrafta dolaşmaktan iyidir. Yavaş yavaş, boğazına takılacak.
Bir şey olmaz. Sen de bir tane lokum alsana diyecektim.
Sırası mı şimdi Caner? Ben neyle uğraşıyorum, sen ne yapıyorsun?
Zihnin açılır diye dedim. Fena mı?
Bir de üst kata bakalım. Belki bir şeyler buluruz.
Hı hı. Ah, ya Rabbi şükür. Bekle geliyorum. Bir şey bulabildin mi?
Kayda değer bir şey yok. Sen?
Senden farklı değil. Hı? Ha? Oo. Canım sıkılıyor, çok sıkılıyor.
Kendini bulmacaya verir misin?
Kule, alçalıyorum. Kule, duyuyor musun?
Kule konuşuyor. Uçağı hemen piste indirip bulmacaya odaklanalım. Tamam.
Pisti göremiyorum. Fırtınaya yakalandım, tamam.
Yardım geliyor. Bekle.
<laughs> Tam zamanında. İniş için izin istiyorum kule. Tamam.
İniş için izin verildi. Tamam. İyi uçuşlar.
Zorlu bir görev daha geride kaldı. Ali?
Buradayım. Galiba bir şey buldum.
Ha. Ne buldun?
Şuna baksana.
Ne şimdi bu? Cezveyle kahve mi pişireceğiz?
Pişirmeyeceğiz ama neden kahveyle R harfi yapılmış anlasak iyi olur.
Heh. Sen de baktığın her yerde bulmaca görüyorsun. Bak mesela burada da akide şekeri var. Bayılırım. Hep.
Dur. Nereden aldın onu?
Şekerlikten.
Onu demiyorum. Şekerliğin neresinden?
Ha? Aa, akide şekerleriyle K harfi yazılmış.
<laughs> Arif Baba, boşuna ağız tadıyla bulmaca çözün dememiş.
Elimizde kahveyle yazılmış R, şekerle yazılmış K harfi var. Artık şekerimi yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin. <laughs>
Hı? Bir dakika. Lokum, lokumlar.
Kaç tane yemiştin?
Saymadım ki.
İşte şimdi yandık.
Şerbet bardaklarıyla İ harfi yapılmış. Her şey ilk gördüğümüz gibi.
Arka tarafta bunu buldum.
Üf, baklava.
Yani bir de A harfimiz oldu diyecektim.
Gözümüzden kaçan olmadıysa başka harf kalmadı demektir.
Bu da demek oluyor ki 5 harf var. Lokum kazasından sonra elimizde kalan 4.
Bakalım elimizdeki harflerle çözebilecek miyiz?
A, rik. Ri, ka, kira. Kiralamakla ilgili olmasın.
Caner, kira 4 harfli. Bir harf eksik olduğuna göre aradığımız kelime kira olamaz.
Kiraz olabilir mi?
Pek çok şey olabilir. Lokumları peş peşe yutmasan bu kadar zorlanmazdık.
Arif Baba da ipuçlarını böyle lezzetli yiyeceklerle hazırlamasaydı. Ben onları bizim için sandım.
Sen de haklısın. Ramazan'a denk gelince karışıklık... Ha? Ha, bir dakika. Ramazan, misafir, ağız tadıyla.
Ne oldu? Bir şey buldun sen. İkram.
<laughs> Meğer her şey gözümüzün önündeymiş.
Yaşa Ali, bir numarasın.
Seslere bakılırsa bulmaca çözüldü. Hadi misafirler gelmeye başladı.
Geliyoruz Arif Baba.
Gelirken mutfağa uğrayıp ikramlardan da alın.
Of, ikramların devamı da varmış. Yetiştik Arif Baba.
Çok şükür mübarek Ramazan'ı huzurla, sevinçle geçiriyoruz.
Allah tekrarına da kavuştursun inşallah.
Komşularımız, dostlarımız ve akrabalarımız yanımızda, dualarımızda. Bu ay rahmet ve mağfiret ayı. Kur'an'ı okuyarak idrak edeceğiz. İsraftan kaçınacağız ve muhtaçları unutmayacağız. Ve elbette farzları kılmanın yanında nafile namazlarını da artıracağız. İnşallah.
İnşallah.
İbadeti, bilgiyi, sevgiyi, emeği ve ekmeği paylaşarak çoğaltacağız. Acıyı, hüznü ve kederi paylaşarak hafifleteceğiz.
Allah razı olsun Arif Baba. Hem yedik içtik hem de hoş sohbetini dinledik.
İkramlar da parmak yedirten cinsten Arif Baba.
Al benden de o kadar.
<laughs> Afiyet bal şeker olsun. Bize en güzel ikram sizin gülen yüzünüz.
Böyle ikram olduktan sonra ben hep gülerim. <laughs>